Mavi gök orada mı? Bakıyorsun kuşlar hazır. Sokak lambaları yanık unutulmuş. Bir Kadıköy vapuru hınca hınç insan. Çok geçmeyecek, martılar beyhude turlar atacak. Kıyılar, lağım, konserve kutuları, mısır koçanları. Sevgi aranabilir yine. Korkusuzca say koskoca kederlerini. Bir kuyu bulunabilir. Aklımdan çıkmıyorsun sen, hala dizüstü bunca anıyı besleyerek. Sokaklarda avaz avaz konuşarak kendi kendinle mektupları öpebilirsin kırmızı dudaklarınla. Görür gibi olarak açıp baktığımı. Bense şöyle diyorum. Buradan bir acı kanamış boyna. Kuşlar hazır, önce havalanmak üzere. Şehri gelen bir mevsime bırakıyorlar. O vapur hala hınca hınç. Kim bilir her biri hangi dünyaya sığır. Çok geçmez aradan kadınlar kapı önlerinde ellerinde meşalelerle aydınlatırlar gelip geçen erkek suratları. Yorgun bir sarıyla ben de geçeceğim önlerinden. Aklımdan çıkmıyorsun dedim. Başka türlüsünü yorgunum anlatmaya. Telefonlar yan hücrede çalışıyor. Bense kurşuni bir dere. Ağaçlar, hayvanlar bile kaygılı. Onu bir Mercedes'ten indirdi kalçasına kadar açılarak yapayaşlı bir Rum kadın. Her şeyde yanıp sönen bir kıyamet algısı. Haydi koşayım diyorum, belki dağılır, koşuyorum. Sancağımda kendi rüzgarımla ölgün kıpırtılar. Hayır, daha sevgili, daha sevimli değil. Ne başka bir gün, ne başka bir zaman. Çok geçmeyecek aradan, şöyle diyeceğim. Bulutlar açmadı. Mavi gök orada mı?